İkisinin de linki de hiç. Eski bir tane takmışız.
Alıp çünkü bunların rekorları var ya, rekorları belli bir seviyeye geldikten sonra buz tutuyor ya, o buz kendini su olarak bırakıyor işte.
Yani.
Gittiğimizde şeyden alalım. Başından
Hani burası muhtarıma küçük yan taraf.
Gün boyu. Ee, yeni muhtarımıza hayırlı olsun dileklerinde bulunmaya geldik. Ee, Mahmut Göksu biliyorsunuz Adıyaman'ın sevilen, sayılan simalarından biriydi. Unutmadık, kendisini unutmayacağız da ahde vefa olarak Adıyaman, Eskisaray halkı değil sadece, tüm Adıyaman halkı kendisini destekledi ve sonucunda muhtarlığı kazandı. İnşallah bu vefa devam eder. Ablamızı daima bu makamda görmek isteriz. Çünkü bu makam Fatma Göksu'nun makamı değil, Mahmut Göksu'nun makamı. İnşallah Mahmut Göksu'nun makamında layığıyla sürdürecek. Kendisine de başarılar diliyorum. Adıyaman'ın ilk, aynı zamanda da Adıyaman'ın ilk bayan muhtarı olarak seçilen Fatma Hanım'a da tebrik ediyoruz. İnşallah diğer bayanlara da örnek olur. Adıyaman'ın yüzde ellisi bayan muhtar olsun isteriz. Çünkü bayan ele değdiği yerler farklı olur. İnşallah bunu da Eskisaray'da bize gösterecek. Biz de kendisinin takipçisiyiz, destekçisiyiz.
Bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Hoş gelmişler. Yani ben de elimden geldiğince eşimin yolunda gitmeyi, onun nasıl o çalıştıysa ben de onun gibi aynen bayrağını düşürmemeye gayret edeceğim inşallah. Ya bilmiyorum, ileride göreceğiz inşallah ne, <laughs> ne yapacağımızı.
İnşallah.
Hep teşekkür ederim.
Alıp çünkü bunların rekorları var ya, rekorları belli bir seviyeye geldikten sonra buz.